Sovyetler Birliği bugün yeniden kurulsaydı ve komşularına saldırsaydı ne olurdu? Sovyetlerin ilk hedefi Doğu Avrupa'daki uydu devletlerini yeniden sosyalist yapmak olurdu. Bunun için önce Polonya'ya saldırırlardı. Polonya saldırısı NATO'yu ayağa kaldırırdı ve beşinci madde gereğince NATO Sovyetler Birliği'ne savaşı ilan ederdi. Sovyetler Birliği güçlü ordusunu Polonya sınırına sokar ve Polonya'yı işgal etmeye başlardı. NATO ise Türkiye üzerinden taarruz cephesi oluşturur ve Bakü'yü ele geçirmeye çalışırdı. Ancak Sovyet askerlerinin güçlü direnişi Kafkas cephesini kilitler, hatta karşı taarruza başlardı. Hem Doğu Avrupa'ya hem de Türkiye sınırları içerisine giren Sovyetler çok daha büyük bir tehlike oluştururdu. Karadeniz'den yapılan çıkartmalar sonucunda önce İstanbul, ardından da Türkiye düşerdi. Geri dönülemez bir facianın içine girdiğini fark eden NATO, nükleer başlıklarını kullanmak üzere hazırlık yapardı. Sovyetler de buna karşılık kendi nükleer silahlarını çıkartır ve iki tarafta güç gösterisi yapardı. Sovyet ilerlemesi artık Batı Avrupa'ya ulaşınca NATO son çare Sovyetlere nükleer bomba atardı. Sovyetler de aynı şekilde karşılık verir ve savaş nükleer savaşa evrilir ve zamanla dünyanın sonu gelirdi.